İyi akşamlar arkadaşlar. Şu anda Kapıkule test merkezinin oradayım. Şu dört numaralı yerde içeride form dolduruyoruz. Ön tarafa yürüyoruz. Kağıdı veriyoruz. Paramızı ödüyoruz. iki yüz elli T L veya otuz euro ödüyoruz. Kavanozu alıyoruz. Bu üç numaralı yerde testimizi yapıyoruz. Tekrar ön tarafa gidiyoruz. on dakika sonra elimize belge veriyorlar. O belgeyle de şimdi inşallah Kapıkule'den çıkmayı düşünüyoruz. Arkadaşlar Kapıkule gişedeyiz. Bir gişe açık. Aşağı yukarı önümüzde de yedi sekiz tane araba var. Fazla kalabalık da değil. Arkadaşlar Türkiye'den çıktık. Şu anda Bulgaristan'a girmek için sıra bekliyoruz. Bir gişe açık. Aşağı yukarıda önümüzde on beş tane araba var. Evet arkadaşlar, Bulgaristan'a girdik. Girişte komple arabayı boşalttık. Kontrol ettiler. Geri yükledik. Şimdi yola devam ediyoruz. E, arabayı boşaltırken video veya resim çekmeye kalkmayın. Ben telefonu çıkartıp saate baktığım için resim çektiğimi ve video çektiğimi sandı. Hemen ceza diye tehdit etti. Galeriye baktı. Galeride video resim göremeyince bir işlem yapamadı. Onun için dikkatli olun. Video ve resim çekmeye kalkmayın. Onu da fırsat bilip ceza keserler.